Evet, bugün 6 Eylül Çarşamba. Yine bir yks vlog tarzı. Bugün ne yaptım, ne kadar soru çözdüm tarzı bir videoyla beraberiz. Güne Allah'ın emriyle tabii ki de paragrafla başladık. Artık bilgi sarmalı paragrafı görmeyeceğiz. Niye? Çünkü paragraf kısmı bitti bunun. Çözdük, bitirdik. Bugün 25 soru vardı. 25 soruyu çözdüm. Bunun paragraf kısmı artık kalmadı. Dil bilgisi kısmından bunu devam ettireceğim. İşte bugün isimleri, noktalama işaretlerini falan filan işledik. Noktalama işaretlerini çözeceğim onu da muhtemelen yarın. Daha sonrasında problem. Herkese gördüğünüz 3, 4, 5 TYT matematik tabii ki de. Bunun problemlerini çözüyorum. Sayı problemlerinin bitmesine az kaldı bunda. 2-3 test kaldı. Bunda sayı problemleri yarın biter muhtemelen. Daha sonra kesir problemlerine falan geçerim. Ondan sonra günlük rutin olarak zaten paragraf, problem. 3P mi diyorlar ona? 2P mi? P vitamini mi diyorlar? Öyle bir şey diyorlar işte. Ondan biz de yapıyoruz. Sonrasında geometriye geçtim. Bu da yine bilgi sarmalı. Bundan ne çözdük? Bundan biraz ileride gidiyorum. Dershanedeki hocadan. Eşkenar üçgendeyim. Eşkenar üçgen bittikten sonra da ne varmış? Eşlik benzerlik varmış. Sonra eşlik benzerliğe geçeriz. Bundan 2-3 test falan önce çözmüşümdür. Dershanede de bir test çözdük yani. Toplam 4 test falan çözmüşümdür bugün geometri olarak. Rutini bitirdikten sonra normal ders çalışmaya, yani ekstralara geçtim. Polinom. Polinom fasikülde ilerliyorum. Çapın fasikülü. Gayet güzel yani. Evet, sondaki testler biraz zor. Amatörden sonra biraz şey olmaya başladı. Atıyorum 10 test, 10 soru var. 5 tanesi falan bilemedim çıkmaya başladı yani. Sorular kaliteli. Polinom kısmının da bir test oldu. Çok az kaldı. Daha sonrasında çarpanla ayırma kısmı var. Onu çözeceğim. Daha sonrasında kimyaya geçtim. Kimya ayt. Niye ayt? TYT çözdüm bu arada. TYT ilk ünite bitti. Bu simyadan kimyaya, işte laboratuvar eşyaları, bilmem ne, temel bileşikler, işte atom, tanecik. Ora bitti. Hocamız da AYT'nin ilk başında beraber işlediği için şu neydi, S, S, P, P, orbital türleri falan filan. Onlarla beraber işlediği için buradan da 5 test falan vardı AYT. Unutmadan çözeyim diye çözdüm yani. Yoksa AYT falan başlamadım daha tabii ki TYT bitmeden.
Başka da bir şey çözmedim bugün. Daha hava erken. Yani hava daha kararmadı. Saat 7'ymiş. Fizik çözüyorum daha bir de. Fizik bilimine giriş. Bunu akşam çözerim. Fizik bilimine giriş. Kaldırma kuvveti. Adezyon, kohezyon, dayanıklılık. 10 test falan bu arada. Onu çözeceğim. Bugünlük de bu kadar çözeceğim zaten. Başka bir ekstra çözeceğim bir şey yok. Bu arada 15 gündür falan video gelmiyor, farkındayım. Bir telefonum bozuldu falan. Ya çok karışık durumlar oldu. Onunla video gelmiyordu. Bundan sonra düzenli gelmeye çalışacak. İşte arkadaşlarına video çekeceğim diyordum. Onları çektik aslında da işte montajlayamadık. İşte ses kayıyor. Görüntü ileriden gidiyor, ses geriden geliyor, bilmem ne oluyor falan filan. Ama onları düzelteceğim. Ya düzeltmesem bile düzeltmeden direkt atacağım. Yaklaşık yarım saatlik falan videolar. O kadar çektik, uğraştık. Onları da yakın bir sürede atarım. Bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Sayonara.